Merhabalar, ben Betül Bozkurt Sezen. Bugün tekrardan Mandala ile FARKINDALIK YARATMA programında sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz Serpil Ata, tercüman ve kolaylaştırıcı. Bize bu konularla ilgili bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hı hı. Hoş bulduk Betül. Teşekkürler davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Bize hangi dillerde tercümanlık yaptığını anlatabilir misin?
Elbette. İngilizce ve İspanyolca dillerinde çalışıyorum.
Hı hı.
Ana dilimde Türkçe. Üçü arasında karşılıklı ikili çeviriler yapabiliyorum. Yazılı da olabiliyor ama benim daha çok sevdiğim ve keyif aldığım kısım sözlü çeviriler.
Hı hı.
Sözlü çevirilerde ardıl olabiliyor. Yani konuşmacı konuşuyor, arkasından ben hemen çeviriyorum.
Hı hı.
Ya da simultane olabiliyor. Hani kabinde biliriz ya kulaklıkta yapılan çalışmaları simultane deniyor.
Evet.
Onu da yapabiliyorum. Hı hı.
Harika. Peki neden tercümanlığı seçtiniz?
Aslında tercümanlığı benden ziyade hayat benim için seçti diyebilirim. Çünkü aslında benim eğitimim daha çok İngilizce işletme. İşte Marmara Üniversitesi'nde lisansı bitirdim. Sonra dedim kurumsalda çalışmayacağım güya o zaman. Biraz daha okuyayım dedim. İşte Avrupa Birliği çok meşhurdu o zamanlar. Onun yüksek lisansını yaptım. Hatta tez falan da yazdım. Sonra bir idealim var, istediğim bir şey var. Yurt dışına gitmek ve yurt dışında yaşamak. Ve Avrupa Gönüllü Hizmeti diye bir proje var. Bu arada gençlere tavsiye ederim. Araştırın Avrupa Gönüllü Hizmeti. Onunla birlikte İspanya'ya gittim, gönüllü çalıştım ve İspanyolca orada öğrendim.
Hı hı.
Sonra bir yüksek lisans daha yaptım böyle işte ekonomik kalkınma falan. Sonra İspanya bana destek oldu, Meksika'ya gittim, 6 ay orada kaldım.
Hı hı. A, süper.
Böyle dil benim hayatımı çok yeni yollar açan bir şey oldu.
Hı hı.
Sonra Türkiye'ye tekrar geri döndüğümde 2010, 2009'un sonlarında kendime bir yer bulmaya çalışırken tüm bunlardan sonra işte para kazanmam gerekiyordu, cep harçlığımın çıkması gerekiyordu.
Hı hı.
İşte ders vermeye başladım, çeviri yapmaya başladım derken ilk çevirmenliğim aslında bir şamanın çevirisi. Peru'dan bir şaman gelmişti. Bireysel çalışma yapacaktı.
Hı hı.
İspanyolca ile başladı. Ondan sonra işte İngilizce de yapar mısın? İşte bireysel seanslar, işte seminerler, eğitimler derken bir baktım ben tercüman olmuşum.
İçine girmişsin işin.
Evet.
<chuckles> Doğru bir yol seçmişsin demek ki kendine göre akışta devam etmiş.
<laughs> Kesinlikle. Çünkü benim şu anda dönüp baktığımda hani neden ben bunu yapıyorum dediğimde şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü birbirini anlamayan iki insanın anlaşmasını kolaylaştırmak bana çok iyi geliyor.
Hı hı.
Çünkü bizler genelde tanımadığımız insandan korkarız, tanımadığımız insandan ön yargılarımız olur.
Hı hı.
Ve aynı dili konuşmuyor olmak bir engel. O yüzden mesela gerek Türkler için, mesela eğitmen geliyor yabancı, anlatacağı o kadar kıymetli şeyler var ki.
Türkler için bu engel olmasın. Yani onlar da kendi ana dilindekiymiş gibi alsınlar istiyorum. Ve yabancı için de Türklerin o, yani ben Türkiye'de doğdum ve o yüzden Türkiye'li bir insanım, Türk'üm. Bizi daha iyi anlamasına yardımcı oluyor. O yüzden anlamayı kolaylaştırma işini çok seviyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Harika. Peki böyle ilginç isimler var mı çevirmenliğini yaptığınız?
Evet, var. <laughs> Gerçekten çok ilginç insanlarla çalışmak nasip oldu. Mesela bir şamanla başlamıştım. Dediğim gibi Peru'dan gelmişti.
Hı hı.
Hani çok fantastik görünür, insanlar giderler Peru'ya falan. O Türkiye'ye geldi, onunla çalışmıştım, Pedro. Sonrasında mesela kimler diyebilirim? Profesör Doktor Franz Ruppert var.
Hı hı.
İlk aslında İngilizcesini çevirdiğim, grup çalışması yaparak yapıyor. O zaman yapmaya gelmişti. Kendisidir. Çok kıymetli bir isimdir. Özellikle travma alanında, kimlik temelli çalışmalar alanında. Sonra en son çevirdiğim kişiden bahsedeyim. En son çevirdiğim kişi de Svagito.
Hı hı.
Svagito da yine alanında bilinen bir ekoldür diyebilirim.
İstanbul ismiyle.
Yani hocaların hocası bir insan Svagito.
Evet.
En son çevirdiğim kişi oydu. Onun dışında Vivian Broughton diye bir psikolog var, onu çevirdim. Cecilio Recojo diye birisi var, organizasyon konstelasyonları eğitimi veriyor. Onu çevirdim ve ondan da çok şey öğrendim. Bert Hellinger'in öğrencisi olan Max Dausgaard var. Türkiye'de aile dizimi eğitimleri sunuyor.
Hı hı.
Onun eğitimlerini çevirmenlik yaptım. Rumen Yankulov'un çevirmenliğini yaptım. Yine onun da eğitimlerinin bir katılımcısı olarak.
Hı hı.
Çevirmenlik bana gerçekten böyle ruhsal bir doktora sağladı diyebilirim. Yani Türkiye'de eğitim ve çalışma yapmaya gelen insanların çevirmeni olarak ben de çok şey öğrendim. İspanyolca ise isimler biraz daha farklı. İspanyolca sektörü biraz daha değişik. İşte bakanlarla çalışmak nasip olabiliyor. İş adamlarıyla olabiliyor. Bir defasında Ekvator Cumhurbaşkanı gelmiş heyetiyle birlikte. O çok ilginç bir deneyimdi. G20'de Arjantin Ekonomi Bakanı ile beraber çalışmıştım. O ilginçti. İspanyolca deyince sadece İspanya konuşmuyor bu dili. Şili, Ekvator, Meksika, Paraguay, Uruguay, Arjantin. O kadar fazla ülke var ki aslında İspanyolcayı konuşan. Onların ticari ofisleriyle beraber çalışıyoruz bazen. İşte fuarlara gelmek mümkün olabiliyor. Ama İspanyolca'da ilginç isim derseniz şunu söyleyebilirim. Cervantes Enstitüsü var. İstanbul'da İspanyolca dersleri veren ve etkinlikler düzenleyen. Ücretsiz çok etkinlikleri var. Seminerler, atölyeler yapıyorlar. Orada bir gün Ahmet Ümit'i davet ettiler. Cervantes'in müdürü Gonzalo ile güzel bir konuşma yaptı. Ahmet Ümit'in çevirmenliğini yapmak İspanyolca çok ilginçti. Sonra yine Cervantes'in düzenlediği etkinliklerden birisinde Ataol Behramoğlu misafirdi.
İspanyol başka bir şairle bir görüşme yaptılar, konuşma yaptılar. Orada da çok duygulandığım anlar yaşadım. Özellikle bir şairi çevirmek, onun şiirini çevirmeye çalışmak tırnak içerisinde. Kendimi gerçekten <laughs> çok şükür ya Allah'ım bu işi yaptığım için falan dediğim anlardan birisiydi.
Muhteşemdir. <chuckles> Harika, gerçekten çok önemli isimlerle çalışmışsınız.
Hı hı.
Hatta aralarında benim de takip ettiğim özellikle sistem dizimiyle ilgili kısımda benim de takip ettiğim kişiler var.
Hı hı.
Ve bu meslek sizi gerçekten alıp götürmüş, yani gerçekten tam size göreymiş ve kendinizi bulmanıza da kendinize uygun işi bulmanıza da gerçekten çok sevindim, biliyorsunuz artık çünkü Türkiye'de herkes kendine uygun işi bulamıyor, seçemiyor ya da yapamıyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Bu konuda bir şey eklemek istiyorum eğer izin olursa. Svagito en son çalışmasında temel verdiği, bende kalan temel mesajlardan birisi şuydu. Sana keyif veren, sana neşe veren işi yapmak. Sana neşe veren, keyif veren şeyler yapmak. Ve o zaman ben gerçekten bunu teyit edebilirim. Bana keyif veren ve neşe veren şeyleri yaptıkça bir süre sonra zaten ona uygun olarak insanlarla karşılaşıyor insan. İşler kendiliğinden gelişiyor, fikirler geliyor. Bu belki biraz zorlayıcı olabilir başta ama hani minik minik bence insanın kendisinden esirgememesi gereken bir şey diye düşünüyorum.
Evet.
Hı hı.
Peki dille ilgili sadece çevirmenlik mi yapıyorsunuz yoksa başka alanlarda da kullanıyor musunuz bunu? <chuckles>
Bu da harika bir soru. <laughs> Tabii ki de sadece çevirmenlik yapamıyorum çünkü <laughs> yerimde duramıyorum. Özellikle kişisel gelişim ve dönüşümle ilgili birçok hocayla çalışınca ben oradan dil benim onlarla tanışmama vesile oldu, öğrenmeme vesile oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu anlamda insanların bana sorularına maruz kaldım. İşte Serpil, ben de İngilizce konuşmak istiyorum, ne yapabilirim, yardımcı olabilir misin diye ve düşünmeye başladım nasıl yardımcı olabilirim diye. Şöyle düşündüm, bizim pratiğe ihtiyacımız var.
Evet.
Biz grameri çok iyi biliyoruz, yazılı olarak harikayız. Ama konuşmak için insana ihtiyacımız var. O yüzden benim çok yabancı arkadaşlarım da var. Onların da Türkçe öğrendiğini fark ettim.
Hı hı.
Hiç zannetmezsiniz yabancıların Türkçe'de ne işi var diye. Ama Türkçe öğrenen çok yabancı var. Etkinlikler düzenliyorum Betül.
Hı hı.
Türkler ve yabancıların bir arada olduğu ve bunların karşılıklı dil paylaşımını kolaylaştırmakla ilgili oyunlar yapıyorum.
Hı hı.
Bu projemin adı Bıdı Bıdı Talks.
Ay, harika.
Ama nereden çıktı bu? Çünkü bir dili konuşmak için önce bıdı bıdı yapmamız lazım. <laughs> Bıdı bıdı yapabiliyorsak ondan sonra biraz daha iyi olabiliyor. Bir çocuk çünkü böyle öğreniyor. Bunu da bana yeğenim ilham verdi aslında.
Hı hı.
Bir gün bayramdayız. İşte herkes bayram kutluyor falan. İşte o diyor ki barlama mübarek olsun. Ne yapıyor? Bıdı bıdı yapıyor yani. Bıdı bıdı konuşmuyor. Severiz değil mi çocuğu?
Evet.
Ama o çocuk bak Türk. Ama Türkçeyi böyle öğreniyor yani. Önce konuşamaya konuşamaya öğreniyor. Ve bundan utanmıyor, hata yapmaktan korkmuyor.
Hı hı.
Ve bizim de dili öğrenirken buna çok dikkat etmemiz lazım bence.
O yüzden hata yapsan da gel, hani gel bıdı bıdı yapalım. Hani ben soruları soracağım hani falan derken böyle bir proje geliştirdim 2 yıl önce.
Hı hı.
40 etkinliği falan tamamladık.
Hı hı.
Takip edebilirsiniz, katılabilirsiniz isterseniz. Bu benim kendime geliştirdiğim sosyal ve kültürel sorumluluk projem.
Hı hı.
Onun dışında yabancılara Türkçe dersleri veriyorum. İngilizce ve İspanyolca pratik yapmakla ilgili etkinlikler düzenliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim gerçekten buna ihtiyacımız var. Bu anlamda işbirliği yaptığım arkadaşlarım da var. Ve yeni bir şey daha başlatıyorum ya da geliştirdim diyebilirim. Şimdi sistemik çalışmalarla ilgili, sistemik konstelasyonlar, işte aile konstelasyonu, organizasyon konstelasyonu, bunlarla ilgili de eğitim aldığım zaman içerisinde bunların da kolaylaştırıcılığını yaparken şöyle düşündüm. Acaba bunu dil öğreniminde kullanabilir miyiz?
Hı hı.
Çünkü burada bu çalışmalar aslında bize bilinç dışındaki bazı dinamikleri gösteriyor. O yüzden dille de ilgili bilinç dışımızda bazı dinamikler olabilir diye düşündüm.
Evet.
Çünkü dili sadece dil olarak göremiyoruz. Yani hatta diyoruz ya hani onlar bizim dilimizi konuşsun, ben niye İngilizce konuşacağım? Zaten bunu dedin, yandın yani. Düşünsene, sen İngilizce olsaydın seni konuşmak istemeyen birisine nasıl bir tutum sergilerdin? Önce bir sevmek lazım. Ama bizim sevmemizi, dil sadece dil olarak görmemizi engelleyen bazı şeyler var.
Hı hı.
Belki yavur olmaktan korkuyoruz. Belki kültürümüzü kaybetmekten korkuyoruz. Ama o sadece bir dil.
Batıl inançlar diyorsunuz.
Evet. Ama bunun farkında da değiliz. Bunu yaptığım çalışmalar var. Özellikle de iş adamlarıyla çalışmayı çok seviyorum. Yani iş insanı, iş kadınları da olabilir. Ya da hani işinde gayet bir yere gelmiş doktorlar mesela.
Hı hı.
Onlarla çalışmayı çok seviyorum. Çünkü diyorum ki onlara, ya bak sıfırdan bir şey kurmuşsunuz ve başarılı olmuşsunuz. Yani sizde bu kapasite var, öğrenebilme kapasiteniz var. Yani dil de bunlardan birisi. Yani bir cerrah, cerrah olmuş ya, ameliyata giriyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Biz genelde çocukken ki zorlamamızla kalıyoruz ve kendimizi orada devam ediyoruz zannediyoruz. Ama hayır, şu an yetişkin bir insanız. Artık daha fazla aracımız var. Artık stratejisini bilirsek eğer, onu kullanırsak bunu geliştirebiliriz ve bunu yapabiliriz. Sadece yetişkin olarak biz o dili konuşmaya başlarken tabii biraz çocuk gibi hissedebiliriz kendimizi. O zaman da kendimize evet hadi bakalım çok iyi gidiyorsun deyip hata yapma alanı sağlamamız lazım. Ve güvenli ortam sağlamamız lazım. Çünkü o içerideki çocuk o merakıyla her insan her yaşta öğrenebilir. Yani bizden bir şey geçmedi. <laughs> Her insan konuşabilir. Çünkü her insan kendi ana dilini konuşuyorsa bütün dilleri konuşabilir. Yeterince emek verirse tabii ki. Çünkü emeksiz ekmek olmuyor.
Tabii ki.
Hı hı.
Aynen öyle. Peki kolaylaştırıcı derken neyi kastediyorsun? Bunu biraz bize açabilir misin?
Hı hı. Kolaylaştırıcı derken neyi kastediyorum?
Bu kelime aslında İngilizce facilitator kelimesinin Türkçeleşmiş hali.
Hı hı.
Burada da sistemik çalışmalar yapıyorum. İşte aile dizimi ya da aile konstelasyonu olarak bilinen çalışmalar. Bunun kurumsal versiyonu da var. Şirketler ve organizasyonlar da yapabiliyor. Bu çalışmayı yapan kişiye terapist denmiyor ya da danışman denmiyor, kolaylaştırıcı deniyor. Çünkü kişi eğer bir şeyin farkında olursa o konuda bir değişim getirebiliyor. Mesela üzerinde bulunan şeyin farkındaysa bunu ben istersem değiştirebilirim.
Hı hı.
Ama hayatımızdaki bazı dinamiklerin farkında olmadığımız için o bizi derinden etkilese bile biz bunun farkına varmıyoruz. Bu çalışmalarda kişinin farkına varması kolaylaştırılıyor aslında.
Hı hı.
O yüzden çalışmayı yapan kişi danışan aslında ve danışan bilir. En güç danışandadır. Yanındaki ona yardımcı olan kişi, yardım etmeden yardımcı olan kişi aslında onu kolaylaştırıcı diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Danışanın farkında olmasını ve hani görmesi gereken şeyi görmesini, ona hangi resme ihtiyacı varsa onu görmesini kolaylaştıran kişi anlamında kolaylaştırıcı. Çünkü onu farkında olduktan sonra, ki bu programın da farkındalık çalışması, artık farkında olmamış olmuyor.
Evet.
Ve artık o farkındalıkla kararlarını verebilir, adımlarını atabilir. Ama önemli olan kişinin kendisinin sorumluluğunu alması.
Hı hı.
Çünkü biz ancak kendi sorumluluğumuzu alırsak, hani ne yapıyoruz da bu oluyor ya da ne var da bu oluyorun farkında olursak o zaman farklı bir şey yapabiliyoruz. Yeni bir seçim yapabiliyoruz. Ama seçim her zaman bizim seçimimiz. Hı hı.
Peki dili konuşmakla ilgili bize birkaç böyle pratik bir bilgi verebilir misin? Yani nasıl daha rahat bir şekilde öğrenebiliriz o dili?
Hı hı.
Belki ve kafamızdaki, bilinçaltımızdaki o kalıpları nasıl yıkabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl çalışabiliriz bu konuda?
Hı hı. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Şimdi kalıpları yıkmaktan ziyade kalıbın farkında olmak belki benim kullanmayı daha çok tercih edebileceğim bir ifade olabilir. Şimdi dil dediğimiz aslında iletişim dediğimiz, birçok iletişim eğitmeni de bunu bilir. İki aşamadan oluşuyor. Bir, aldığımız bir şey var, algılıyoruz. Bir de aktarıyoruz. İşte görüyoruz, duyuyoruz, algılama, beş duyu organımızla algılıyoruz. Beş duyu organımızla da aktardığımız şeyler var. Dilde de aslında iki temel beceri var. Alıcı beceriler, receptive skills ve productive skills, üretici beceriler. Yani üretimini yaptığımız beceriler. Dinleme ve okuma bizim algılama yollarımız. Dili duyabiliriz, değil mi? Ya da okuyabiliriz. Nasıl aktarırız dili? Yazarız ya da konuşuruz. Ve bir bardaktan önce suyun dışı taşması için önce ne olması lazım? Dolması lazım. Değil mi? O yüzden dolmaya özen göstermemiz gerekiyor. Algılamamıza özen göstermemiz gerekiyor. İşte dile daha çok maruz kalmamız gerekiyor. Duymak. Duymak artık sizin için ne ifade ediyorsa, ister TED konuşmaları dinlemek olabilir, ister müzik dinlemek olabilir, ister dizi izlemek olabilir. Yani görebileceğiniz, duyabileceğiniz ve okuyabileceğiniz şeylerin artması lazım. Ve fırsat buldukça da hata yapmaktan korkmadan, hata yapmaktan korkmadan bunları uygulamaya geçirme. Burada da kendinize bir mentor seçebilirsiniz. Yani İngilizceyi sizden biraz daha iyi bilen bir arkadaşınız bile olabilir bu. Yapıp ona gösterin. Bırakın siz düzeltsin. Ve bununla ilgili bazı projelerimiz de var önümüzdeki günlerde. İşte bu pratik yapmayı kolaylaştırmak anlamında. Takip ederlerse arkadaşlar bizim çalışmalarımız sosyal medya hesaplarında haberdar olabilirler.
Yeni projeleriniz de var yani.
Evet, yeni yeni projelerim de var bunlarla ilgili. Ancak çok fazla büyütmeden minik minik hareketlerle, çünkü o minik hareket, o 5 dakikaların, 2 dakikaların var ya, çok büyük etkisi var. Yani bir saat boyunca oturup gramer çalışmayın. Tamam. Günde 5 dakika ayırıyorsunuz, 5 dakika bir şey yapın ve bir defteriniz olsun, yazın. Defterinize not almak çok önemli ve uygulama fırsatları düşünün etrafınızda, kimle ben bunu uygulayabilirim diye. Ama çalışmadan olmuyor. Ama nasıl keyifli hale getirebilirsiniz? O sizin kendi ilgi alanlarınıza bağlı. Bu arada 5 Ekim'de bir çalışmamız olacak.
Hı hı.
Yabancı dil öğrenimine sistemik bakış diye. Burada bu farkında olmadığımız inançlarımızın farkında olmak anlamında çalışmalar yapacağız. Pratik çalışmalar yapacağız. İlgilenenler varsa katılabilirler.
Evet, bekliyoruz.
Nişantaşı'nda olacak. Kısaca böyle diyebilirim. Anlatacak çok şey var ama programımızda belki de bu paylaştıklarım faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim ben size programıma katıldığınız için. Gerçekten çok yararlı bilgiler verdiniz. Çok da mutlu oldum. Tekrardan görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim ben de Betül, böyle güzel bir program yaptığın için ve davet ettiğin için. Umarım ihtiyacı olan kişilere bu sözler ve senin bütün konuklarının güzel sözleri ulaşır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. İyi günler.